Ya havle. Neyse. O zaman o zaman bir V B, bir tane V B sekiz ver hadi buraya koyayım. altmış beş o onda bu o on beş G B yapar. Hadi şekerim. Delikanlı gibi ver sen de şunu. Anasını satayım ya. Ya Rabbim. Ver ulan bunu. Kandil kandil delirtme bizi. Tövbe tövbe. Yok abi. Larınız olmadı. Buraya emrediyorum. Ver. Ver. Aferin. Oh be, Raptor'a kalmadım. Şükürler olsun Allah. Gudubet de gitti. Burayı hiç kullanmadık. Ver ulan. Düş şuraya, düş düş. Püh. Hocam daha önce şel gövde bastım ama hangi kutuda bastım hatırlamıyorum. Sanırım yedi olsun. iki saat bunu mu düşündün? Sağ ol Ay Yıldız, sana da hayırlı kandiller. Hoş geldin. Ver. Ver. Geçti mi? Gördünüz mü? Atayım. Evet. Anneme time out hemen. Raptor. Hazır mıyız? Kabus, Umut. Hazırsak. Ya. Hak. Geçti mi be? Yes be! Oh be! <laughs> Ay çok şükür. Kurtardık paçayı arkadaşlar. Boğulmuyoruz, batmıyoruz. <laughs> Ciddiyet lütfen. Söyle. beş buz. E herkes hayırlı olsun V B diyor. Bakacağız. sekiz trina. Kaç preview? Hayırlı olsun mu diyoruz. Hoş geldin Can. Vallahi helal olsun be. Kabus.
İzmir üzmez ya. İzmir. Ama halden, çünkü derdimden bilmez. İzmir üzmez. Sevdi. Üzmez. İzmir üzmez. Üzmez. otuz beş. Hıh, üzdü. Ardından ağlayacak. Dur bakalım. Burayı hissettik ama. Mişa için gelsin mi şart sekiz? Düş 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 düş. Medi. yedi buz. Umut Trina kaç? Salla bir kutuya. Geçerse geçer. iki. Alala. Dur bakalım. Çok değişik bir şey geldi. Bakalım oldu mu? Evet. Nine. Kaldık Raptor'a. Ben oksijen maskemi taktım. Evet, bekliyorum. Yes be! Batmadık anasını satayım yine. Verme. Özellikle aldım senin için Trina'yı V B. Özellikle. Allah seni davul etmeyin. İncir ağacı değil. Zeytin hoş geldin. Yok. Şimdi. Bir dakika bir hissetmem lazım. Iron Impact, Iron Impact, Iron Impact, Iron Impact, Pek, Iron Impact. Geliyor hocam, geliyor. Rahat ki, rahat ki, rahat, rahat, rahat. Rahat hocam. Hiç sorun değil. Hiç sorun yok. Gemimiz. Ver bir an bir. Ver. Vermedi. Şel gövde.
Mesela bunu verse değer. Verdi ve değdi. Ha. Güzel. Bu Tiko hemen satılır hocam. Ben hissediyordum bunu demiş. Ha, yanlış gölgeymiş. Tamam. Devam hocam. Raptor. Bir tane Raptor sekiz daha alırız. Sağlam kesi. dokuz M D bastı. Arkadaşlar bir onu bastılar, bunu bastılar, gerek yok. Bizim upgrade'e odaklanalım. Yazmayın o bu şu. Benim konsantrasyonum dağılıyor. Panik yapıyorum. Anlatabildim mi? O onu bastı, şu şunu bastı, o onu yaktı deyince sorun yok. Birileri bastıysa biz de basarız. Demek ki anvil açık. Bize daha yüksek itemler lazım. Yani Raptor sekiz bastık. Al işte gördün mü? Biz de basıyoruz yani. Ahmet Mehmet basar, biz basamaz mıyız? Şimdi bunu çantanın en başına koyuyoruz. Allah Allah. Biz de basarız. Ama neresine koyacağız çantanı şimdi? Buraya da yakmalık. Bak izle. Abdest alıp başlasaydın keşke demiş. Kesin sen abdest almadan izliyorsun bu upgrade'i. Ben inanıyorum gelecek artı dokuz. Hmm, hı hı. Koy bunu buraya. Ben dokuz inanıyorum. Ver bir şel gövde daha. Kefil olmam. Babama bile kefil olmam derler ya. Vermedi. Ben upgrade yapıyorum arkadaşlar. Lütfen beni bir salın. Beni bir salın. Ben upgrade.
Hadi bebişim. Allah Allah. Tamam. Sorun yok, sorun yok. X şart yedi nerede sekiz olur biliyor musunuz? X şart yedi. Bu X itemler genelde bir ve sekiz. Burada oluyor. Olsa da olur, olmasa da olur bu. Bakayım. Ha, olmadı, tamam. Murki'deyim abi, bak bu çok önemli. Chat hoş geldin. Diyor. Bastın mı? Aldık mı be? Oğlum inandığınız itemi vermez bu anvil. İstemediğin itemi verir bu anvil. İstediğini vermez. Bu anvilin kuralı. Bu M D dokuzu verecek mesela. İstemiyoruz ya. Emre hoş geldin. Ver o zaman bir M D dokuz daha. Şanımız yürüsün. Verme. Verme. Hiç sorun yok Anvil. Hiç sorun değil. İstisnalar kaideyi bozmaz. Biraz bekledik ya. Böyle yapıyoruz sonra. Evet. Geldi hocam. Hayırlı olsun H B. Ver lan. Ver şunu. Yes. Aferin sana. Bütün ıvır zıvırları şimdi bununla kurtardık hocam. Bütün ıvır zıvır dandik itemleri bastık, yaktık, bunu aldık. Nice. Adam bana verdi on üç G B'yi kaç paraya katladım bak. H B sekiz, Raptor sekiz, Chitin Shell Pauldron sekiz.